Ayı Paddington Ormanda Macera filmini Paddington karakterini hiç bilmeyenler dahil herkese %100 öneriyorum. Tümü önemli oyuncular tarafından canlandırılan çok sayıda karakter, Peru'nun İnkalardan gelen kadim dokusu ve renkleriyle bu filmde buluşmuş. Haksızlığın ve adaletsizliğin yol açtığı ya da özellikle kendisinin yanlış anladığı durumları düzeltmeye çalışırken maceralar yaşayan Paddington ayısı bu üçüncü filmde köklerine dönüyor. Yani Peru'ya. 1958'de İngiliz yazar Michael Bond tarafından bir çocuk kitabında yer verilen ayı, dış görünüşünü belirleyen giyim ve eşyalarıyla birlikte İngiliz kültürünün ayrılmaz bir parçası haline geldi. Ayı Paddington'ı tren istasyonunda bulan Brown ailesi onu sahiplenir ve zamanla ailenin asla vazgeçilemez bir bireyi olur. Paddington nazik bir ayı, marmelatlı sandviçe düşkün, kızdığı zaman kendine özgü sert bakışlar atmasıyla da ünlü. Yazar Bond onu yaratırken mülteci çocuklardan esinlenmiş. Paddington bu hikayenin başında mültecilikten İngiliz vatandaşlığına geçerek pasaportunu alıyor. Emekli ayılar evinde yaşayan büyük teyzesini ziyaret için Brown ailesiyle birlikte Peru'ya gidiyor. Ancak yaşlı ayının kaybolduğunu öğrenerek hepsi birden Amazon ormanlıklarının derinliklerinde yeni bir maceraya atılıyorlar. Ayı Paddington Ormanda Macera, canlı oyuncularla CGI teknolojisiyle yaratılan karakterleri kusursuzca bir araya getirirken öncelikle prodüksiyon kalitesi çok yüksek düzeyde bir sinema sunuyor. İngiltere'deki stüdyolarda, Kolombiya'da ve hikayenin ağırlık merkezi Peru'da çekilmiş karmaşık teknolojilerin kullanıldığı bir yapım. Serüven sinemasının trüklerini tam bir yetkinlikle sunuyor. Bu sinemanın dev perdesinde gerçek bir keyif demek. Müzik videolarıyla tanınan yönetmen Dougal Wilson'ın ilk sinema filmi. Görüntü yönetmeni Eric Wilson ise önceki iki filmde de çalışmış, bu nedenle serinin görsel diline ve tonuna son derece hakim. İkisinin işbirliği sonucu hem doğal ışık hem de geniş ölçekli manzaralar ustalıkla kullanılarak filmin macera ruhu öne çıkarılmış. Film, ailenin tüm bireylerine hitap etmesi nedeniyle ana temada da birlikte olmanın ve dayanışmanın değerini vurguluyor. Aile üyelerinin birbirlerine sahip olmasının her tür hırsı, açgözlülüğü ve yanlış davranışları bertaraf edeceğine dönük bir hikaye yapısı var. Sonuç itibariyle görsel ve duygusal açıdan sıcak bir film. Her yaştan seyirciyi mutlu edebilecek bir özelliğe sahip.
Aunt Lucy! Paddington, we're here! Aunt Lucy!
I'm afraid she set off on some sort of quest deep in the jungle, and we have no idea where she is.
Aunt Lucy found me when I was a cub. Now I have to find her.